Hepinize selam, ben Mahmut Tanrıverdi. Umarım iyisinizdir. Bu videoda çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Bu arada yeni bir saç şekliyle de karşınızdayım. Aslında az önce yatıyordum, yataktan kalktım, bilgisayarın başına geldim. O yüzden muhtemelen dağılmıştır saçlarım. Saçlarım hakkında kötü yorum yapmayın ama video hakkında yorumlarınızı aşağıda bırakmayı unutmayın. Şimdi videomuzun konusu saçlarımdan çok daha önemli. Çünkü Instagram, YouTube, TikTok bunlar artık gençlerin, ben de onlara dahilim, çok önem verdiği ve beğeniler, takipçiler vesaire çok ciddi bir şekilde önem teşkil ettiği konulardan bir tanesi. O yüzden de insanlar artık Instagram'daki takipçileri, YouTube'daki aboneleri satın alıyorlar. O yüzden çok uzatmadan hadi videoya geçelim. Şimdi sitemiz karşımızda S M M apps nokta com diye bir site. Servis listesine bakarak başlayalım bence. Çünkü servis listesi bence bu tür sitelerde en önemli kaynak. Her şeyden önce ben Instagram'la başlayacağım. Burada çok fazla şey var ama karışık karışık anlatmış. Ben direkt şuradan Instagram takipçiyi seçerek başlayayım. Bu birazcık daha pahalı aslında. Şuradan Türk ve yabancıyı seçerseniz bin takipçi için üç nokta dokuz T L ödeyebiliyorsunuz. Yani on bin takipçiyi otuz dokuz T L'ye alabiliyorsunuz. Ama ben Türk ve yabancı karışık takipçileri çok fazla önermiyorum. Direkt Türklerden alırsanız çok daha iyi olur. bin takipçi başına sekiz nokta dört T L ödüyorsunuz. Yani on bin takipçi alırsanız seksen dört T L'ye bu işi bağlıyorsunuz. Şimdi seksen dört T L'yi büyük gibi görmeyin. Çünkü normalde on bin takipçi satan sitelere baktığımda iki yüz T L'den ağızlarını açıyorlar. Güvenilir mi değil mi bildiğimiz bir siteler değil. Yani burada en azından seksen dört T L veriyorsun ve on bin takipçi alıyorsun. Ama tabii on bin takipçi almak zorunda değilsin. Daha düşük de alabiliyorsun. Ardından son bir şey daha bakacağım burada. Ondan sonra da kayıt olarak başlayalım. Beraber satın almayı deneyelim ilk şeyi. Şimdi gördüğünüz gibi bir de YouTube için olanlar var. Şimdi YouTube'da bir hizmet verdiğim için ben de bu şekilde aslında hizmet vermiş oluyorum size. YouTube'daki abonelerin, beğenilerin, işte izlenmelerin falan ne kadar paraya satıldığını da görmek istiyorum. Videoya çok kısa bir ara vereceğim. Kusura bakma vaktini alıyorum ama bu vakti bana ayırmanı çok isterim. Eğer kanalıma abone olmadıysan lütfen abone ol. Çünkü her bir abone, her bir beğeni, her bir izleme benim için çok kıymetli. Tek bir kişi bile beğense, tek bir kişi bile abone olsa bu benim için çok değerli ve büyük bir anlam ifade ediyor. Ya belki sen farkında değilsindir. Benim bir tane aboneliğim ne işe yarayacak diye soruyor olabilirsin. Ama emin ol çok işe yarıyor. Beni çok mutlu ediyor. Eğer bu videoyu izleyen sen abone değilsen mutlaka abone ol. Çünkü iyi videoların gelmesi için motivasyona ihtiyacım var. Motivasyon da ancak beğenilerinizle, yorumlarınızla, güzel yorumlarınızla ve aboneliklerinizle mümkün. Bunlar da bana destek olabilirsiniz. Hadi videoya devam edelim şöyle. Buna ilk defa bakıyorum bu arada ben de. YouTube'da yüzde seksen Türk abone olan ve on beş gün düşüş telafili maksimum beş bine kadar abone satın aldığınızda her abone için doksan beş T L ödüyormuşsunuz. Bak ben çok iyi hatırlıyorum, bin aboneye kadar gelene kadar canım çıkmıştı. Çünkü her gün ya bir abone kazanıyordum ya iki abone kazanıyordum ve yaptıklarımdan artık sıkılmaya başlamıştım. Çünkü kazanmıyordu yani, abone gelmiyordu. O yüzden özellikle başlarda insanların bu tür şeyler çok ihtiyacı oluyor. Hem motivasyon veriyor hem de kolay bir şekilde sayıyı yükselttiğiniz için yeni gelenler de tercih etmeye başlıyor sizi. Özellikle Instagram'a baktığımızda zaten bazı sayfalar görüyorum Instagram'da. Ya belli ki bot takipçi almışsın.
Tamam, buna bir şey demiyoruz da bari bot beğeni de al, en azından fazla çaktırma durumu. Bot beğeniler gördüğün gibi çok pahalı değil aslında. bin tane beğeni iki nokta on T L gibi düşük bir miktara satılıyor. Şimdi kayıt olarak başlayalım. Siteye girdiğinizde böyle temiz bir teması var zaten. Sağ üstten kayıt ola tıklıyoruz. Böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Ya bunlar artık çocuklar bile dolduruyor. Yani üç yaşındaki insan bile yapıyor. Tek tek anlatmayacağım size. Burada kullanıcı adınızı vesaire vesaire yazıyorsunuz. Ben robot değilim tıklıyorsunuz. Kayıt ola tıklıyorsunuz. Ben zaten kayıt oldum, o yüzden giriş yaparak devam edeyim. Şimdi kayıt olup giriş yaptığınızda size böyle bir sayfa karşılıyor. Ee, zaten burada güncel bakiyenizi, harcanan tutarı, bakiye durumunu vesaire görebiliyorsunuz. Ben bu üyeliği yeni açtığım için sıfır temiz bir sayfa. Yani siz de ilk açtığınızda böyle olacak sayfa. Her şeyden önce bakiye yüklemeniz gerekiyor. Bakiye yüklemek için ise şu bakiyenin üstüne geldiğinizde bakiye yükleye tıklarsanız böyle bir sayfa açılıyor karşınıza. Gördüğün gibi PayTR ile ödeme yapabiliyorsun. Şu havale vesaire de var ama Papara ile ödeyebiliyorsun. Bence Papara bu konulardaki en iyi şey. Papara'da sistem hızlı işliyor. Düşük miktarlarda gönderim yapabiliyorsunuz. Sorun yaşamıyorsunuz. Burada zaten size hesap sahibi vesaire gösteriyor, yani kime parayı yollayacağınızı. Bakiye nasıl eklenir kısmında da detaylı anlatmış. Çok fazla değinmeyeceğim o yüzden. Şimdi diyelim sipariş vermek istiyorsunuz. Bakiyenizi de yüklediniz. Bunun için servis listesine girmeniz gerekiyor ilk başta. Buradan sipariş veremiyorsunuz aslında ama buradan neye sipariş vereceğinize bakabiliyorsunuz. Ya diyelim ben Instagram Türk beğeni almak istiyorum beş bine kadar. dört nokta altı T L'ymiş. Şuradan detaya tıkladığımda işte detaylı bilgi vesaire gösteriyor bize. Şimdi yeni bir sipariş oluşturmak için şu soldaki yeni sipariş kısmına tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda zaten kategoriler çıkıyor karşınıza. Az önce baktığımız Instagram Türk beğeni kampanyalara dahildi. Şuradan kampanyalardan bulalım tekrar Türk beğeniyi. bin tane beğeni dört nokta altı T L. Gayet iyi bir miktar. Zaten size burada gösteriyor. İlk başta Instagram gönderinin linki diyor. Hesabınız herkese açık olmalı. Yani verdiğiniz sipariş tamamlanmadan ikinci bir sipariş vermeyin diyor vesaire vesaire. Buradan işte linkinizi yapıştırıyorsunuz. Instagram gönderi linkinizi yapıştırıyorsunuz. Buradan da miktar belirtiyorsunuz. Minimum yirmi, maksimum bin tane seçebiliyormuşsunuz. yirmi söylersem ne kadar ediyor? sıfır nokta sıfır doksan iki T L'ye yirmi beğeni alabiliyormuş. Ama ben iki yüz beğeni diyeyim ki normal dursun. Yani neredeyse bir T L'ye iki yüz beğeni satın alabiliyorsunuz bu şekilde. Instagram'a siparişiniz ver dediğinde direkt olarak zaten onlar çalışmalara başlıyorlar. Kısa bir süre içinde de hesabınızda oluyor. Aynı zamanda davet et kazan özelliği var. Bak bu sitelerde bu özellikleri kullanın. Ben kullanıyorum. Siz de kullanın mutlaka. Çünkü bu tür referanslarla gelen üyelerden çok sağlam paralar kazanabiliyorsunuz siz de. Arkadaşlarınızla, formlarınızda falan paylaştığınızda gerçekten güzel gelirler elde edebilirsiniz. Burada zaten tüm detaylar yazıyor. Sizin linkinize üye olan insanların neler yaptığına dair. Bu şekilde davet ederek para kazanabiliyorsunuz. Zaten burada da destek hattı var. Destek hattında ticket oluşturarak da işte sorunlarınızı dile getirebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu siteyle ilgili ya da yükleme işlemlerinizle ilgili herhangi bir sorun yaşadığınızda aşağı yorum olarak bırakırsanız ben de ilgilenmeye çalışırım elimden geldiğince. Çünkü size gerçekten değer veriyorum ve sorun yaşadığınızda çözmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bu bir. İkincisi, eğer aktarım henüz gerçekleşmediyse arkadaşlar yirmi dört saat içinde gerçekleşiyor. Ben bu sitenin sahibi değilim. O yüzden şuraya ticket konusu açarak bir sorun, ondan sonra bana yazın. Çünkü ben de bilmiyorum. Ben bu sitenin sahibi değilim. Sadece teknik konularda bildiğim kadarıyla yardımcı olabiliyorum size. Şimdi bu videoyu izleyen sen Benim için çok değerlisin, inan bana. Çünkü her bir izleyicim benim için çok değerli. Instagram'da bazen mesaj atıyorsunuz, okuyorum, cevaplayamayabiliyorum. Çünkü gerçekten yüzlerce mesaj geliyor sizlerden. Özellikle Instagram konusunda. Çünkü aynı mesajı on kişi, yirmi kişi ard arda soruyor. Hatta bazıları merhaba bir şey sorabilir miyim deyip bırakıyor. Her birine zaman ayıramıyorum açıkçası. Ama yorumlar özellikle büyük bir ilgi gösteriyorum. Yorumlarda her birini atlamadan mutlaka okuyorum. Cevaplayabildiğimi cevaplıyorum. Cevaplayamadığımı da sonraya bırakıyorum. Yani herhangi bir soru işaretiniz varsa kafanızda yorum atmaktan çekinmeyin. Çünkü ben gerçekten yorumlarınıza değer veriyorum. Şimdilik bu video bu kadardı. Fazla uzatmayacağım. Sistemi siz de deneyebilirsiniz. Instagram'da takipçi, beğeni vesaire satın almak için gayet güzel bir site. Güzel bir sistem var. Tüm linkleri aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. Yorumlara da bırakacağım. Sizler de bu siteyi kullanarak takipçi vesaire satın alabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Benden bu tür videoların devamını istiyorsanız beğeni yaparak ya da aşağı yorumlarınızı bırakarak bunu gösterebilirsiniz. Kanaldaki diğer videolarda göz atmayı unutmayın bu arada. Buraya ekleyeceğim iki tane video. Bunlar sizin için seçtiğim video sırasında. Ve şimdilik hoşça kal diyor ve başka videoda görüşmek üzere yanınızdan ayrılıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.